Oo, dört puanlık bir oyun. Ne yaptın ya öyle Ahmet? Ahmet Duman. Son dönemlerin formda ismi. Ne yaptın Ahmet? Ne yaptın? Çift mi daldın? Bir daha göster bakalım.
Bileklerden değiştirerek
Bileklerden değiştirdi, girdi.
tekten çife, tekten çife girdim.
Ne yaptın?
Tekten çife girdim. Bileklerden değiştirerek.
Teke daldın. Yavaştan geçişi göster bir dakika. Teke girdi. Bak bir dakika.
Yine sola girip hocam.
Teke girdi.
Sağa gel.
Çifte nasıl buldun?
Sağa geldiğimde direkt sola geçtim.
Sa-
Sol. Sol elim.
Sağ geldi. Direkt.
Sağa gelir gelmez solu şut dedim.
Evet. Bir de hızlandır şimdi. Oo, bir de uzaktan alayım. Bak bak. Olimpiyatları son saniye kaçırdı be Ahmet. Neler yapıyorsun ya. Sen güzel dana bağı da atıyor musun dediler ama. Bizde biz, bak bizdeki farkı ne göster onu bir. Bizde mesela ayak tutmuyorlar. Bunlar daha rahat atıyor mesela.
Hocam ben de ayak tutmadan buradan belden sana.
Evet. Sen bir de serbest göster. Bir de hız bir, bir, bir tane daha göster.
Daha hızlı göstereyim hocam.
Ama orada düştüm ayağı da bırakmıyorsun değil mi? Devamı gelsin.
Hocam en önemli olan kolla alak, ayak. Ayağa yaklaştırmak, birleştirmek. Yine bilek değiştirerek.
Şuradan yavaş göstersene.
Yine bilek değiştirerek hocam.
Yavaştan bir girişi göster. Bak bilekleri değiştirerek güreş yapıyor.
Elim fazla gelir gelmez giriyorum ama göğüs dik.
Şurası sıkı.
Kolla ayağı sıkıştırarak hocam. Adımlayarak.
Oradan kolu bırakmıyor. Devam. Tuşa devam. Oradan bir de devam etsene. Oradan attıktan sonra sen de mücadele et.
Attıktan sonra mı?
Bak kola devam ediyor. Çünkü devamında tuş getirmek lazım. Var mı daha? Son bir, bir hareket daha göster, bitirelim.
Fatih göstersin hocam o zaman.
Fatih.
Ben de hocam bir içe oturma oyunu göstereyim.
İçe oturma değişik bir oyun.
Ayaklarla evet.
Vay. Bir de uzaktan alayım. Şimdi ne yaptın? Bir anlat da bari.
Hocam önce rakibimin bileğinden tutup ayağını kendime yaklaştırdım.
Sol ayağı kendine yaklaştırdı.
Kendime yaklaştırdığımda burada içe girdim.
Sol ayağı yaklaştırmış, sağdan astın.
Evet. Sonra
Vay. Bir de hızlandırılmış yapalım onu.
rakibi düşürüyorum.
Biraz olmadı gibi sanki. Bir tane daha yapalım. Ama biraz da küçük geliyor sana herhalde. Bak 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 direkt. Direkt tuşa.
Direkt tuş pozisyonuna geldi.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ederim.
Antrenmana devam.